Merhaba ve hoş geldiniz. Hepimizin içinde o ses var değil mi? Hani bazen fısıldayan, bazen bağıran, yetersizsin diyen o ses. İşte bu yolculukta içimizdeki o en büyük eleştirmeni nasıl en yakın dostumuza dönüştüreceğimizi göreceğiz. Amacımız ne mi? Sarsılmaz, çelik gibi bir özdeğer inşa etmek. Adım adım, hep birlikte. Hazırsanız başlıyoruz. Ama başlamadan önce şöyle bir an duralım ve kendimize dürüst olalım. O içimizdeki ses size en çok ne diyor? Aklınıza ilk ne geliyor? İşte o cevap bizim yola çıkış noktamız olacak. Ne kadar da tanıdık değil mi? İşte bu yine tam senlik. Sanki en ufak bir hata yaptığınızda tepenize dikilip ben sana demiştim diye başını sallayan bir yargıç var gibi. Bu ses en minik tökezlemeleri bile alıp dev bir başarısızlık anıtına çevirmekte ustadır. Ve işte en sinsi olanı. Hiç deneme bile. Zaten başaramayacaksın ki. Bakın bu ses sadece geçmiş hatalarınızı yüzünüze vurmuyor, aynı zamanda geleceğinizi de ipotek altına alıyor. Daha ilk adımı atmadan kanatlarınızı kırıyor, sizi olduğunuz yere mıhlıyor resmen. Ah ve tabii ki o meşhur karşılaştırma oyunu. Falanca kişiye baksana, senden her alanda fersah fersah önde. Bu ses bizim sıradan anlarımızı alıp başkalarının en parlak, en cilalı vitrinleriyle kıyaslıyor. Sonuç ne oluyor? Kendimizi sürekli eksik, sürekli geride kalmış hissediyoruz. Bu, öz değerimizi yavaş yavaş eriten bir zehir gibi adeta. Pekala, artık bu rahatsız edici seslere bir isim koymanın vakti geldi. Sahneye davet edelim. İçimizdeki eleştirmen. Evet, o hepimizin içinde yaşayan ve farkında bile olmadan hayatımızın direksiyonuna geçmeye çalışan sabotajcı. Ama korkmayın, onu dönüştürmenin ilk adımı çok basit. Sadece varlığını kabul etmek ve ne zaman konuştuğunu fark etmek. Tanım her şeyi özetliyor aslında. Zihnimizde bizi durmadan eleştiren, yargılayan o ses. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu eleştirmenin çıkış noktası aslında bizi korumak. Evet, yanlış duymadınız. Bizi hayal kırıklığından, başarısızlıktan korumaya çalışıyor. Ama bunu o kadar yıkıcı, o kadar acımasız bir yolla yapıyor ki sonunda bizi korumak yerine felç ediyor. Tıpkı gölgelerde saklanan bir sabotajcı gibi. İyi de bu eleştirmen nereden peydalandı? Yani hiçbirimiz bu dünyaya kendimizden şüphe ederek gelmedik değil mi? Bu ses, sonradan öğrendiğimiz bize öğretilen bir kalıp. Peki en güzel haber ne? Öğrenilen her şeyin yeniden öğrenilmesi, yeniden programlanması mümkündür. Özdeğerimizin temelleri genelde biz farkında bile olmadan çok erken yaşlarda atılıyor. Genellikle 3 ana kaynaktan besleniyor. 1. Ulaşılması imkansız görünen ebeveyn beklentileri. 2. Okulda, işte, sosyal medyada sürekli maruz kaldığımız o acımasız kıyaslamalar. Ve 3. Belki de en derini masum çocukluk deneyimlerimizin yetişkinler tarafından yanlış yorumlanması. İşte bu üçü o içimizdeki eleştirmenin ilk tohumları.
Bakın şu örnek durumu o kadar güzel anlatıyor ki. Bir çocuk düşünün, kapıyı gümbürtüyle kapatıyor. O an çocuk için bu bir keşif. Neden sonuç ilişkisini öğrendiği bir deney. Ama yorgun annesi için bu bir düşüncesizlik. İşte tam o anda çocuğun zihninde bu basit olay, ben düşüncesiz biriyim, demek ki ben kötü biriyim gibi derin ve kalıcı bir inanca dönüşebiliyor. O eleştirmen tam da bu gibi küçücük, yanlış anlaşılmış anlardan beslenip büyüyor. Şimdi geldik bütün bu işin en can alıcı, en sihirli noktasına. İçimizdeki eleştirmenin gücünü elinden almanın ve kontrolü yeniden kazanmanın tek bir anahtarı var. Ve bu anahtar sandığınızdan çok daha basit. Tek bir kelime. Farkındalık. Sadece ve sadece farkındalık. Gelin bunu bir gözlük metaforuyla düşünelim. Çoğumuz yıllardır farkında bile olmadan her kusuru büyüten, her hatayı devasa gösteren o eleştirel gözlüklerle dünyaya bakıyoruz. Ama şimdi bilinçli bir seçimle o gözlüğü çıkarıp yerine şefkatli, sizi olduğunuz gibi kabul eden, gerçek potansiyelinizi gösteren bir gözlük takabilirsiniz. Hangi gözlüğü takacağınızın seçimi tamamen sizin elinizde. İşte bütün meselenin özü bu. Bakın, öz değerinizi artırmak için kendinizi düzeltmek zorunda değilsiniz. Çünkü siz bozuk değilsiniz. Değişmesi gereken tek şey kendinize bakış açınız. Yani kendinize dair farkındalığınız. Artık problemi doğru yerde arama zamanı. Tamam, teoriyi anladık. Harika. Şimdi sıra en eğlenceli, en heyecanlı kısımda, harekete geçmek. İşte size iç eleştirmeni yavaş yavaş susturmak ve öz değerinizi güçlendirmek için daha bugün başlayabileceğiniz çok basit ama inanılmaz etkili birkaç pratik adım. Bu adım kulağa çok basit geliyor olabilir ama etkisi devrim gibi. Şöyle bir düşünün, başka bir şeye söylediğiniz her hayır aslında kendi ihtiyaçlarınıza, kendi zamanınıza ve kendi enerjinize söylediğiniz kocaman bir evettir. Sınırlarınızı korumak, kendi değerinizi en somut şekilde onaylamaktır. Bir değişimi ciddiye almanın en iyi yolu nedir biliyor musunuz? Onu resmiyete dökmek. Kendinizle oturun ve bir sözleşme imzalayın. Aynen slayttaki gibi. Kendinize yeni bir alışkanlık belirleyin. Mesela 30 gün boyunca her gün kendime en az bir iltifat edeceğim. Sonra bunu bir kağıda yazın ve altına imzanızı atın. Bu basit eylem beyninize çok net bir sinyal gönderir. Bu iş ciddi ve ben kararlıyım. Unutmayın, özgüven bir gecede gelen bir şey değil. O, üst üste koyduğunuz küçük zafer tuğlalarıyla inşa edilir. Kendinize her gün minicik meydan okumalar yaratın. Yeni bir şey denemek, bir toplantıda söz almak, tıpkı bir slackline'da denge kurmaya çalışmak gibi. Başta sendelersiniz belki ama her deneme, her küçük adım sizi daha dayanıklı, daha kendinden emin yapar. Her zafer sayılır, unutmayın.
Ve siz bu adımları attıkça içeride bir şeylerin usulca değiştiğini hissedeceksiniz. O eleştirmenin sesi yavaş yavaş kısılacak, yerine daha şefkatli, daha destekleyici bir ses gelecek. İşte bu, kendisiyle barışık, yeni ve kendinden emin sizsiniz. Aslında tüm bu anlattıklarımızın özü bu tek cümlede gizli. Bir saniyeliğine durup düşünün. En yakın dostunuz bir hata yaptığında ona nasıl davranırsınız? Onu yerin dibine sokar mısınız? Tabii ki hayır. Olur böyle şeyler, canını sıkma. Sen daha iyisini yaparsın dersiniz, değil mi? İşte şimdi kendinize de tam olarak bu şefkatle, bu dostlukla yaklaşma zamanı.
Buraya kadar gelerek en önemli adımı attınız bile. Farkındalık. Artık elinizde bir yol haritanız var. Sizin kişisel değişim programınız tam da şu anda başlıyor. Ve bu kendinize yapabileceğiniz en değerli yatırım.
Ve şimdi size son bir soru. Tüm bu konuştuklarımızı eyleme dökmek için bugün atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Belki birine hayır demek, belki aynada kendinize gülümsemek. Unutmayın, en uzun yolculuklar bile o tek bir adımla başlar. Sizin ilk adımınız hangisi olacak?